Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'in yine birbirinden güzel resimleriyle sizleri karşıladık arkadaşlar. Demet Özdemir'in doğum günü olmuş ve doğum gününden çok güzel karelerle sizleri karşıladık. Biliyorsunuz Demet Özdemir Balık burcu ve Demet Özdemir çok güzel kareleriyle karşımıza çıkıyor ve çok sevilen oyuncularımızdandır ve herkes tarafından seviliyor ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok güzel bir sahnede yer alacak ve başrol oyuncu ve Altın Kelebek'te de ve birçok markaların yüzü oluyor, marka ürünlerinin yüzü oluyor ve çok güzel doğallığıyla sevilen ve stiliyle seçilen hanımlardandır. Ve elbiselerini hepsini ünlü modacılar dikiyor ve her giydiği elbise ünlü modacılar tarafından tasarlanan bir elbise. Demet Özdemir kendi giyimine, kuşamına dikkat eden birisi, kilosuna dikkat ediyor ve her zaman spor yapıyor ve en önemlisi yemeğine dikkat ettiğini söylüyor. Yemeğinde her zaman sağlıklı besinler oluşturmaya çalıştığını söyledi. Evet arkadaşlar, sizler de Demet Özdemir'i yakından takip etmek için benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En önemlisi de bu videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu videoyu like edin, sayımızı bilelim arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.